Evet arkadaşlar, çok ilginç bir doğa oluyor. Sis oluyor. Evet, burada size bir sorum olacak arkadaşlar. Yani telefondan çekiyorum ama çok bulanık görünüyor sis. Ama biraz biraz gözüküyor. Sorum şu. Sis hangi tarafa doğru gidiyor? Sağa mı sola mı? Bunu yorumlar kısmına yazın. Biraz uzun bir şey geldi. Uzun. Oo, sis bayağı büyükleşmeye başladı. Gide gide yukarı çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.